Merhabalar değerli izleyiciler. Bugün sizlerle sosyal fobiyi konuşmak istiyorum. Sosyal fobi, bireylerin topluluk karşısına çıkmaktan son derece kaygılanmasına ve topluluk karşısına çıktığında rezil olmaktan, kalabalıkta alay konusu olmaktan korkmasına yol açan psikolojik bir problem ve sürekli bundan kaçınmak isterler. Sosyal fobinin bir sürü nedeni vardır. Ailesel nedenler, travmatik nedenler, biyolojik nedenler, çevresel nedenler gibi bir sürü neden sayabiliriz. Peki nasıl belirtileri vardır? Topluluk içine girdiğinizde çarpıntı, nefes darlığı, ağız kuruluğu, terleme, titreme, sindirim sistemindeki sorunlar, kaslarda gerginlik gibi bir sürü belirti göstermektedir. Peki nasıl baş edebiliriz? Esas önemli olan nokta bu. Öncelikle odağımızı kendimizden alıp dışarıya yönlendirmemiz gerekir. Sonrasında hemen eyleme geçip vazgeçmeyi önlememiz gerekir. Üçüncü olarak iletişime meraklı olup sanki bir deneyin içindeymişiz gibi ve deneydeki denek bizmişiz gibi düşünmemiz gerekir. Küçük küçük yüzleşme pratikleri yapmaya ihtiyacımız var. Olabilecekler hakkında çok olumsuz düşünmemeye, pozitif düşünmeye önem göstermeye, her ortama uyum sağlayamayacağımızı bilmeye, panik ve stres anlarında derin nefes almaya özellikle ihtiyacımız var. Ve şunu da unutmamalıyız, hiçbirimiz mükemmel değiliz. Herkes hatalar yapar, herkesin kendini geliştirebileceği, deneyimleyeceği süreçler farklıdır. Teşekkür ederim.